Kayıt.
Kayıt. Evet, son üzüm suyumuzu da koyuyoruz. Karışımı, şeker karışımını hazırlayacağız. Bu arada evde <clears throat> alkol üretmenin yasal boyutunu da söyleyeyim size, aklınıza soru işareti kalmasın. Yıllık 350 litreye kadar evde fermante içki üretebiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Ticari amaçlı olmadığı sürece. Bu ölçümleri tek tek yaptık zaten. Tekrar göstermeyeyim size. Bu arada şunu göstereyim. Bu zaten meyve sularının üstünde hangisini alırsanız alın %100 doğal olmasına buna dikkat edin çok. Bunun dışında şurada bir içindekiler bölümü olması lazım. Evet, burada şeker yazar. Örneğin bunda ne kadar yazıyor? Şeker bölümünde 15.2 yazıyor 100 mililitrede. Yani 1 litrede yaklaşık 150 gram şeker yapıyor.
Zaten bizim ölçümümüzle aynı.
Siz de 100 gram daha ekliyorsunuz üstüne. Toplamda 250 gram şeker yapıyor. Yani 1 litredeki 250 gramlık şeker istediğiniz alkolü veriyor sizde şarap oranını. 12 ile 14 arası diye geçiyor bu. Daha yüksek veren mayalar varmış. Öyle diyorlar. 16-17'ye kadar pek inanmıyorum. Tabi deneyebilirsiniz. Ekmek mayası kullanmayın da. Bu arada mayanın hazırlanmasını göstermedik. Bir dakika. Bunu da koyalım. Mayişe diye bir isim takmışlar. Mayişe deniyor galiba. Çok takılmayın böyle isimlere. Şimdi maya hazırlanışını da göstereyim size. Evet, şu anda tam olarak bu dursun. Daha maya koyacağız. Bu arada bu da bizim ürettiğimiz bira. Bu standart bir Efes Malt şişesi. Ticari bir bira. Bu şişeleri atmayın arkadaşlar. Biriktirin. Ondan sonra kendi biranızı yapmayı öğrendiğinizde bu şişeler size hep lazım olacak. Kendiniz yıkayın. Kendi içtiğiniz şişeleri kendiniz temizleyin. Öyle tekelden aldığınız ne olduğu belli olmayan şişeleri kullanmayın. Öğrencilik yıllarında barlardan çaldığımız bira bardakları. Şimdi suyun sıcaklığını bir kontrol edeceğim ben. Şu an fazla sıcak. Elimle bunu hissedebiliyorum. Ilıştıracağım o yüzden.
İçme suyu da.
İçme suyu standart. Musluk suyu kullanmayın, tavsiye etmiyorum. Kötü bir koku bırakır. Kötü mineraller içindeki şarabın tadını bozabilir. Tamamen içme suyu kullanıyorum.
Şöyle bir bakacağım. Evet, çok güzel sıcaklık. Biraz daha sıcak ekleyebiliriz. Kettle'da. Şu an mayaların sevdiği sıcaklığa ulaştığımızı tahmin ediyorum. Tabii bu yaklaşık, ölçerek de yapabilirsiniz bunu. Yaklaşık da yapabilirsiniz. 20-30 derece arasında bir değer olması gerekiyor. Mayanın aktifleşmesi için bunun içine biraz şeker koyacağım. Şu an. Ya bunları göz kararı yapıyorum ama size ölçü olması açısından kaşıkla göstereceğim. Yani çok önemli de bir mevzu değil aslında. Şöyle yapalım. Yani mantık %25 zaten ama buraya biraz az koyacağım ben. 3 çorba kaşığı fazla mı oldu yoksa? Yani 2,5 gibi. 2-2,5 çorba kaşığı şeker koyuyorum. İçine de bahsettiğim bu internetten aldığım birçok sitede bulabilirsiniz. Google'a yazın şarap mayası diye. Ben IOC mayayı beğendim. Bunu tercih ediyorum. Gayet güzel. Bundan üstüne yazmış zaten 100 grama, pardon 100 gram mayanın boyutu. 100 litreye 25-30 gram demiş. Yani bizim yapacağımız 7 litre 10 litre desek zaten 2,5-3 gram yapıyor. Bir çay kaşığı yeterli bunun içinde. Tahmin ediyorum 2-3 gramlık bir maya olacak zaten. Şöyle göstereyim. Biraz az gözüktü gözüme, biraz daha ekleyeceğim. Yani tam dolu bir çay kaşığı gibi düşünün. Şimdi mayanın aktifleşmesini biraz bekleyecek. Şöyle kenara koyayım. Bunu biraz karıştırıyorum. Şekerle ilk tepkimesi önemli. Ne çok sıcak ne çok soğuk, ılık bir şekilde. Mayaları öldürmeden, sarsmadan biraz nazik davranın mayalara. 1-2 dakika bunu karıştırdıktan sonra bir peteğin üstüne koyarsanız daha iyi. Çok sıcak olmasın. Dediğim gibi çok soğuk da olmasın. Yaklaşık 50 derecede yanıyor şu anda bu petek. Bir süre mayanın tepkime vermesini bekleyeceğiz. Maya ilk işlemine başladıktan sonra içine karıştırıp artık beklemeye bırakacağız. Yaklaşık 2 hafta sürecek bu süreç.
<clears throat> Yapın arkadaşlar. Kendi biranızı da yapın. Şarabınızı da yapın. Gerçekten çok keyfini tadacaksınız, öyle söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, mayamızı koyuyoruz. Son adım bu. Bu işteki. Artık az önce galiba göstermiştik. Bir çorba kaşığı, hatta 2-3 çorba kaşığı şeker attık. Bir çay kaşığı maya attık.
2, 2,5.
Kaloriferin üstünde beklemeye bıraktık. Yeterince bekledi. 15-20 dakika kadar yeterli. Yarım saatte bekleyebilirsiniz.
Üstünde bir ince köpük oluşmaya başlamış.
Birazcık köpürcükler başladı zaten, oradan anlarsınız. Maya etkileşime girmiş. Ben şimdi karıştırdığım için çok gözükmüyor. Bunu ekleyeceğiz. İşlemimiz artık tamamlanacak. Burada size bir liste hazırlayacaktım içindekiler diye de fazla bir şey bulamadım zaten. 1 litre %100 üzüm suyuna karşılık Dimes'in. Başka markalar da olabilir. Oradaki şeker oranına dikkat edin. Bizimki 15.2 idi. 150 grama tekabül ediyor. Biz de ona bir çay bardağı şeker ekledik. Başka hiçbir şey yok. Alacağınız bir maya bir ömür yeter zaten. 100 gram alacağınız maya. Hani ne kadar içicisiniz bilmiyorum ama şu maya epey gidecek size. Bir seneye yakın gider, öyle söyleyeyim. Belki daha fazla. Bu ikisini koyduktan sonra atıyorum 10 litrelik bir bidonda 7 litreye 7 çay bardağı koyarsınız. Aynı şekilde devam edersiniz. Farklı meyveler deneyeceğiniz zaman da o 1 litredeki 250 gram kuralını unutmayın. Yaklaşık tabii bu. Maya ile şekeri tanıştırıp artık içine döküyoruz. Evet, biraz da fire verdik ama önemli değil o kadar. Az önce tarif etmiştim. Kapak, hortum ve Sunfix ile birbirine karıştırıp bunun donması yaklaşık 3-4 saat sürüyor, güzel donması. Şimdi hazır yapılmışını yapacağım. Takacağım üstüne. Bu arada bunu sıkmadan önce ben normalde, bu size kalmış. Benim gibi biraz alkol konusunda pimpirikliyseniz bir teflon bant sarabilirsiniz. Her nalburda satılan bir 2 liralık bir şey. Bir teflon bant sarıp üstüne bu kapağı kapatıp hava kilidinizin iyi olduğundan emin olun. Hava kaçırırsa fermantasyon olmaz. Zaten baloncuklardan anlarsınız. Üstüne tekrar bant çevirebilirsiniz. Hava kilidini sağlamlaştırmak için bant kullanabilirsiniz yine aynı şekilde. Şu an temsili yaptığımız için ben tek tek uğraşmıyorum.
Son adıma geldiğimizde bu şişeyi sıcak ve karanlık bir yerde bekletmemiz gerekiyor. Güneş ışığı almayacak özellikle. Ben peteğin yanına koyuyorum. İlk yaptığım zamanlarda bir derece sıkıştırıp yanına kontrol ediyordum. Şu an biliyorum zaten 25 derece civarı orası. Tekrar uğraşmayacağım. Siz de kontrol edersiniz. Bu güneş ışığı almayacak şekilde bunu tıpkı üşümemesini istediğiniz çocuğunuz gibi güzelce sarıyorsunuz. Hiçbir şekilde ışık ve sıcaklık kaybı olmayacak. Hava kilidinden çıkan hortumu da şöyle daha önceden hazırlamıştım ben, göstereyim. Kapağını biraz delin. Buradan içeri sallayın hortumu. Bunu da şöyle kenarına koyun. Zaten burada şöyle söyleyeyim, yaklaşık bir yarım saat sonra baloncuk çıkmaya başladığını göreceksiniz. Yani fermentasyon başladı demek oluyor. Mayalar çalışıyor. Size alkol hazırlıyor. Hadi kanka iyi çalış sen de. Tekrar baloncuk çıkma kısmını da birazdan göstereceğim size. Evet, şarabın son bu noktasında artık bize birkaç püf nokta söyleyeceğim size, öyle söyleyeyim. Normalde yapacağımız her işlem aynı. Artı eğer bu sizin kararınıza kalmış. Şuradan yine bir temiz kaşık alayım. Eğer şarabın içine yaklaşık şöyle göstereyim. Yarısı yenmiş bir yoğurt gözüküyor mu şu an? Şöyle. Buradan yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar yoğurt suyunu şarabın içine katıyoruz. Hatta 1,5 katıyorum ben. Az gözüktü gözüme yine. İnsan aç gözlü olmasın. Bunun yerine nohut atın diyenler de var. Bakayım nohut var mı elimde şu an? Şöyle tornavidayla açayım. Daha önce şekeri ağzımla açtım diye dalga geçen burada kameraman arkadaş. Ona da teşekkür edeyim. Sony Action Cam ile geldi bugün. Sağ olsun. Sizler de sırf şu anı paylaşmak için. Yaklaşık kaç tane var elimde? 2, 4, 6, 8.
8 tane nohut atıyorum içine. Bunlar arkadaşlar, şimdi çok büyük bir kimya bilgisine sahip değilim ama laktik asit fermentasyonu diyebiliyorum. Bunu azaltıp ya da bunu çoğaltıp artık her ne yapıyorsa şarabı ilk içtiğinizdeki ağzınızdaki o acılığı alıyor. Yani ilk denediğimde ben bunu kullanmamıştım. Nasıl söyleyeyim, böyle ilk içtiğinizde kola içer gibi değil de böyle atıyorum Efes Dark içer gibi bir acı bir tat bırakıyordu ağzınızda. Eğer bunları kullanırsanız yani bir tatlı kaşığı, bir çorba kaşığı az yenmiş yoğurdun suyu ya da nohut 5-6 tane 7 tane, ben ikisini de yapıyorum. 7-8 tane nohut atabilirsiniz içine. O acılığı alacaktır mutlaka. Biraz daha tatlı içimi olacaktır. Öyle söyleyeyim. Tekrar kapatıyorum. Normalde bu işlemi az önce unuttum. O yüzden tekrar açtım ama ilk daha zaten 15-20 dakikanın içerisinde. O yüzden bir sıkıntı olmaz. Ama ondan sonra artık hava kilidine dikkat edeceksiniz.
Suyun nedenini anlat istiyorsan.
Yani bu suyun sebebi şöyle söyleyeyim. İçeride oluşan karbondioksitin dışarı çıkmasını istiyoruz. Ama dışarıdan hiçbir şekilde oksijen ya da başka bir karbondioksit gibi başka bir maddenin içeri girmesini istemiyoruz. Yani tek taraflı bir akış olacak burada. Biraz mühendis gibi konuştum ama 10 sene mühendislik okuduk, o kadar olsun.
Meslek hastalığı.
<laughs> Meslek hastalığı olsun.
<laughs>
Tekrar kapatıyorum ben bunu. Tabii şöyle söyleyeyim, vakit kaybetmemek için şu anda burada bitiriyorum. Tekrar ben bantla saracağım etrafını. Biraz pimpirikli olduğum için hava kaçırmasını kesinlikle istemiyorum. Tekrar havanın çıktığı videoyu da sizinle paylaşacağız. Yaklaşık 15 gün sürecek bu şarap macerası. 15 gün sonra içilebilir. Gayet adam öldürmeyen. Yok, gerçekten şaka bir yana, gerçekten güzel tatta, güzel içimli, yüksek alkollü bir şarap elde edeceğiz. Yaklaşık 14-15 günü var. Onun da nasıl olduğunu zaten bir sonraki videoda size göstereceğim. Nereden anlayacaksınız? Şu anlık yapacağınız her şey bu kadar. Güneş ışığından sakının. İçeri kesinlikle hava girmeyecek. Fermentasyon orada bakteriler, şekerlerle anlaşıp mutlu mesut size alkol krizi verecek.
Arkadaşlar merhaba. Tekrar şarap için buradayız. Şarabı koyduktan sonrasını gösterelim istedik.
Yaklaşık 3 gün oldu biz koyalı. Video çekemedik o sırada. Şöyle göstereyim. Fermentasyon başladı. Zaten koyduktan 1-2 saat sonra başlaması lazım bunun en geç. Sürekli şöyle göstereyim. İçeride biriken gazları sudan geçirerek dışarı atıyoruz. Yaklaşık 14-15 gün sürecek demiştik. Güneş ışığı almamasını sağlayın, hava almamasını sağlayın. Bu kadar.